Ankara'dayız. Başkentte mide bulandıran bir taciz iddiası var çünkü şimdi sırada. Mide bulandırıcı dedik çünkü tacizle suçlanan bir baba efendim. Taciz ettiği iddia edilen kişi de fiziksel engelli öz kızı adamın. Kan donduran o iddialar arasında öz kızını eve yerleştirdiği bir gizli kamerayla izlediği de bulunuyor.
En son kızının görüntülerini lavaboda görüntülerini çekiyor. Bir babanın öz kızına yapmasının ne kadar kabul edilebilir olabileceği mümkün değil. Tüylerimizi diken diken eden bir olay.
Ee, enişte diyor fazla şeye girmeyin diyor.
on sekiz yaşındaki Gizem on üç on dört yaşından beri öz babasının cinsel istismarına maruz kalıyordu. Yaşadıklarına daha fazla dayanamayan genç kız durumu eniştesine anlattı ve avukat Özge İrem Aksu'nun da müdahalesiyle olay yargıya taşındı. Taşındı taşınmasını ancak insan demeye bile dilimin varmadığı o şahıs şu anda tutuksuz yargılanıyor.
Kızımız ne yazık ki on üç on dört yaşından beri babasının istismarına maruz kalıyor. En son olayda iki bin yirmi iki ayının sonlarına doğru babasının kendi görüntülerini bilgisayarda görüyor. Bunun üzerine dayanamayıp eniştesi ve annesinden yardım istediği zaman bu olay ortaya çıkıyor. Gizem on üç yaşında ilk babasının istismarına maruz kalıyor. Dokunarak aynı yatakta uyumaya kalkıyor babası. Daha sonra bu artarak devam ediyor. Anne de çok mağdur bir kadın. Gizem babasının kardeşine bir şey yapabileceğinden endişeleniyor. Dolayısıyla bir korku var.
Mide bulandıran iddiaya göre fiziksel engeli nedeniyle aksayarak yürüyen genç kız dört yıl boyunca babası tarafından cinsel istismara maruz kaldı. Davadaki bir delil tıpkı iddialar gibi kan dondurdu.
Seyre yüklemiş dedi enişte dedi. Ondan sonra annem sordu dedi. Bu, sen bu ne, bu ne amaçla yükledin dedi. Kendini görsün diye yükledim. Saçmalama dedi. Sen dedi niye yükledin dedi çocuğun dedi. Farklı bir amacın var ki dedi. Bundan böyle yüklemişsin dedi.
Zaten buradan da duruşmada söylediğin gibi ortaya çıkıyor.
Yani
Şikayetlerimizin üzerine yargılama başladı.
Sapık babanın on sekiz yıl hapis sistemiyle yargılandığı davada sanığın kızını görüntülemek için banyo ve tuvalete yerleştirdiği gizli kameraya yansıyan görüntüsü bile ortaya çıktı. Her ne kadar silmeye çalışsa da dava sürecinde yapılan inceleme neticesinde bir kısmı ortaya çıkarıldı.
En son kızının görüntülerini lavaboda görüntülerini çekiyor bilgisayarında. Kendisi bunu siliyor. Emniyet güçlerimizin yaptığı araştırmayla birlikte tekrar görüntülere ulaşılıyor.
Tutuksuz yargılanan sapık baba ilk duruşmaya katılmadı. Suçlamaları da kabul etmedi. Kızına banyo yaparken yardım ettiğini, evde kızının yanlış davranışlarından şüphelendiği için de banyoya kamera yerleştirdiğini iddia etti.
Baba ilk duruşmaya gelmedi. İkinci duruşmaya zorla getirilme kararı çıkartıldı. Eminim ki karar en doğru şekilde verilecektir. Sanık henüz mahkeme huzurunda dinlenmedi. Mahkeme huzurunda dinlendikten sonra gereken kararın verileceğinden şüphemiz yok zaten.